Merhaba arkadaşlar, konu anlatımımızın ikinci ünitesine gelmiş bulunmaktayız. Ve ünitemizin ismi Teen Life, yani genç yaşamından bahsedeceğiz. Birkaç tane kelime ayarladım sizler için arkadaşlar. Bunları unutabileceğiniz kelimeler olduğu için tekrardan bir hatırlatma olsun diye yazmış bulunmaktayım. Arrive dediğim zaman varmak anlamına geliyor. Attend, katılmak. Can't stand, katlanamamak, dayanamamak. Feel, hissetmek. Hear, duymak. Çok güzel. Need to, gerekmek. İhtiyaç anlamına da gelebiliyor arkadaşlar bu. Prefer, evet, tercih etmek. Spend time, zaman harcamak. Indoor activity, yani içeride yapılan aktivitelerden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve outdoor activity dediğimizde de arkadaşlar dışarıda yapılan. Bunlar sporlarda olabilir arkadaşlar. Learn, öğrenmek. Bunlar şimdi arkadaşlarım bizim nelerimiz? Verb'lerimiz, yani fiillerimizden oluşuyor. Şimdi bir de buraya geldiğimizde duygulardan bahsetmeye başlayacağız. Yani enjoy dediğimiz zaman beğenmek. Love dediğimiz zaman sevmek anlamını kapsıyor bunların hepsi. Like yine beğenmek. Çoğu aynı anlama geliyor. Beğenmek, sevmek, hoşlanmak anlamlarına geliyorlar. Ama cümlenin içerisinde hepsini görebilirsiniz. Dislikes dediğimiz zaman arkadaşlar ne olmuş oluyor? Beğenmemek anlamına gelmiş oluyor. Keen on, aşırı beğenmek diyebiliriz. Fond of, düşkün olmak diyebiliriz. Ve hate dediğimizde de arkadaşlar ne olmuş oluyor? Nefret etmek. Güzel. Bizim için yararlı olan kelimelerimiz bunlar. Şimdi arkadaşlar en önemli kısma geliyoruz ve bizim için gramer kısmı bu konuda önemli. Simple present tense dediğimiz zaman arkadaşlar aklınıza geniş bir zamanın gelmesi gerekiyor.
Şimdi bu ünitenin konusu geniş zaman arkadaşlar. Biz geniş zamanı ikiye ayırabiliriz. Yani be fiilini kullanarak bir önceki ünitemizde anlattığım gibi arkadaşlar. Be dediğimizde burada am, is ve are'ı kullanmış olacağız. Hemen örneğini verelim. Mesela I am teacher. Ne demiş oldum? Ben öğretmenim. Geniş bir zaman mı? Evet. 5 yıl önce de 10 yıl sonra da öğretmenliğim devam edecek ve şu anda da neyim arkadaşlar? Öğretmenim. O yüzden I'm a teacher geniş zamanda kullanabilirim. Neden? Burada da zaten am kullanmış oldum. Mesela she is hardworking. Ne dedim? O kız çok çalışkan dedim. Yani ne yapmış oldum arkadaşlar? Burada sıfatlandırmış oldum. Hardworking neydi? Çalışkan demekti. Yani biz burada neyi kullanabiliriz? Adjective'i de kullanabilirmişiz, değil mi? Bu şekilde am, is, are kullanabiliyoruz arkadaşlar. Am, is, are'dan sonra kullanmam gereken sıfatı ya da ismi, bunları yerleştirebilirim. Şimdi en önemli kısma do ve does'a geldiğimiz zaman do'da ve does'da arkadaşlar bizim belirli yerlerimiz vardır. Biz do ve does dediğimizde subjectlerimizin farklılıklarından bahsedebiliriz. Do'da arkadaşlar neleri kullanıyoruz? Çok güzel. I, you, we ve they'de do kullanmış oluyoruz. Does'da ise ne kullanıyorduk? She, he ve it'te de arkadaşlar neyi kullanmış oluyoruz? Does'ı kullanmış oluyoruz. Mesela şunu söyleyebiliriz. Ne diyebiliriz? I live in America dedik. Ne yaptık arkadaşlar? Live dedik. Yani yaşamaktan bahsediyoruz. Nerede? Amerika'da. Peki ben herhangi birini, yani he'den bahsedeyim, o erkekten bahsedeyim. Ne diyeceğim? Lives. Yani S takımın gelmesi gerekiyor. Nereye? Verb'e. Yani fiilime S takımın gelmesi gerekiyor. In Turkey. Tamam mı? O zaman ne yapacakmışım arkadaşlar? Ben he, she, it kullandığım zaman does kullanıyorum ve ne yapmış oluyorum? Verb'e de s takısı kullanmış oluyorum. Şuraya ufak bir tablo çizebiliriz. Olumlu cümlelerde arkadaşlar ne yapıyormuşuz? Verb S takısı alır. Olumsuz cümlelerimizde Ne olacak? Benim yardımcı fiilim dediğim do ve does'a not eklenmesi gerekir. Yani don't ya da doesn't cümlemde kullanabilirim. Peki soru cümlesi olması için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Do ve does başa gelir. Buna da nasıl cevap vereceğim arkadaşlar? Yes veya no diye. Yani yes, I do. No, she doesn't. Bu şekilde de cevaplar verebilirim. Evet, şimdi bizim için önemli olan, yani ben cümlemin geniş zaman olduğunu anlayabilmem için arkadaşlar belirli ifadelerim var. Time expressions, yani zaman ifadelerinden bahsedebilirim arkadaşlar. Bu zaman ifadelerinden neyden bahsediyorum? Çünkü every day, every week, every month dediğim zaman buradaki ever benim için her anlamını katıyor. Yani ben her gün, her hafta, her ay yapıyorsam bunu, ben bunu geniş zamanda kullanabilirim. Ve bu zaman stilleri arkadaşlar nerelerde kullanılıyor? Cümlenin sonunda yer alır. Yani aslında ben cümleme baktığım zaman geniş zamanlı olduğunu anlayabilmem için cümlenin sonuna baksam anlayabilirim. Yani ever, in the, at bunlardan herhangi birini gördüğüm zaman arkadaşlar ne olmuş oluyor? Evet, benim zamanım geniş zaman ve oradaki verb'ümde değişiklik olması gerekiyorsa değişikliğimi yapacağım. Yani verb'e s takısı getireceğim. Veya do ve does mı kullanmam gerekiyor? Ona göre do ve does'ı kullanmam gerekiyorsa onu kullanmış olacağım. Şimdi hemen bakıyoruz in the morning. Ne dedim? Sabahları. Yani yine her sabah yapmışım. Evet. Afternoon, evening. Bunların hepsini de in the ile kullanabiliriz arkadaşlar. At'e geldim. At dediğim zaman da at night, akşam, at noon. Yani bunlar da, yani İngilizler de arkadaşlar saat 12'yi 00.00'ı noon olarak kabul ediyorlar. Haberiniz olsun. The weekend dediğimizde de arkadaşlar şuradaki end aklınızda bir köşenizde bulunsun. Son anlamına geliyor. Yani weekend ne demekti? Hafta demekti. Hafta sonu da ne kullanmam gerekiyormuş? At kullanmam gerekiyormuş. Burada anlaşılmayan bir şey yoktur diye umuyorum. Şimdi arkadaşlar geldik sıklık zarflarımıza. Yani frequency adverbs. Yani arkadaşlar sıklık zarfı dediğimiz zaman yine bunu nerede kullanıyoruz? Geniş zamanda. Yani simple present tense'de kullanmış oluyoruz. Peki bunların cümledeki yerleri neresiydi arkadaşlar? Subject'ten hemen sonra kullanıyoruz.
Bunu unutmuyoruz. Subject'ten hemen sonra örneklerini yapacağız zaten ve soru çözümlerimizi de muhakkak izlerseniz bunlardan yararlanmış olacaksınız. Biz bunu zamanına göre en çoktan, yani her zamandan never, hiçe kadar sıralamış bulunmaktayız. Always, her zaman. Usually, genellikle. Often, sık sık. Sometimes, bazen. Seldom, nadiren. Rarely, bu da nadiren yani anlamına geliyor. Bunların ikisi de eş olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Seldom ve rarely nadiren olarak kullanabilirsiniz. Hardly ever, neredeyse hiç ve bu daha önceden çıkmıştı arkadaşlar kesinlikle. Never'a geldiğimizde de hiç anlamını kabul etmiş oluyoruz. Ve cümlede nerede kullanılıyordu? Tekrardan üzerine basıyorum. Subject'ten hemen sonra. Nasıl mı? Hemen bir tane örnek yapalım. Diyeceğim. Şuraya yazabiliriz arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Mesela she always, her zaman ne diyebiliriz? Kursa her zaman gidiyor diyebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Ne dedik? Her zaman gitmek fiilimi kullandım. Always dedim ve ne yaptım? Kursu yazmış oldum arkadaşlar. Bir de şuna dikkat ediyorum. Ben burada always kullandığım için hemen şunun uyarısı yapması gerekiyordu. He, she, it'te ne yapıyorduk arkadaşlar? S takısı geliyordu. Yani ne diyeceğim ben buraya? Go yerine S takımın gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bizim için çok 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 önemli ve bunlarla alakalı farklı sorular hazırladım sizlere. WH question'lar. Bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü baktığımızda bize sorunun neyi sorduğunu bilmiyorsak eğer cevaplamamız pek mümkün olmuyor. O yüzden biz bunların neler olduğunu bilmemiz gerekiyor. What dediğimizde ne olduğunu hepimiz tabii ki de biliyoruz. Ama when dediğimizde ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ne zaman? Güzel. Where? Nerede? Who? Kim? Which? Yanlış yazmışız. Which dediğimde hangisi anlamına geliyor? Why dediğimde neden anlamına geliyor? How dediğimde de arkadaşlar nasıl anlamına gelmiş oluyor. Şimdi bu ünitemizde arkadaşlar bizim dikkat etmemiz gereken simple present tense. Yani burada bizim için şu kısım, yani bu tablo çok çok önemlidir arkadaşlar. Bununla alakalı çok fazla karşımıza soru gelecek. Bir de şu bizim bildiğimiz his, duyguları bilmemiz yeterli arkadaşlar. Yani şunu bilsek yeterli. Bize Cümlede mesela dislike. Biz bunu biliyoruz. Like'ın başına dis geldiği zaman olumsuz bir cümle olduğunu biliyoruz ama not like diye bir şey söylemiyor. Yani ne demiş oluyor? Hate diyebilir. Ve hate de olumsuz bir cümle olmadığı için, yani nt, not olmadığı için arkadaşlar size kandırmacalı bir soruymuş gibi gelebilir. O yüzden bunların teker teker neler olduklarını anlayabilirsek, kafamızı oturtabilirsek sorularımızın hepsini yapmış oluruz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için ve soru çözümlerini muhakkak dinlemeyi unutmayın.